Merhaba çocuklar, bugün Scratch'te yeni bir çalışma yapacağız. İnternetime tıklıyorum, yeşilden ekranı büyütüyorum. Arama çubuğuna scratch.mit.edu yazıyorum ve Scratch'e girdim. Ben bu hafta üye oldum çocuklar. Hani hep üye olmadan giriş yapıyorduk. Bir de üye olarak giriş yapalım dedim. Üye olduğum için sağ üst tarafta benim ismimi göreceksiniz. Daha doğrusu nickname'imi göreceksiniz. Oka tıkladığımda profilime, yaptıklarıma, işte şifre ayarlarıma ulaşabiliyorum. Çıkış yapmak istersem de buradan yapabiliyorum. Çıkış yapmadığınız sürece hep açık kalıyor. Her girdiğinizde bir daha bir daha şifre girmenize gerek kalmıyor. Burada projeleriniz kayıtlı olarak kalacağı için istediğiniz zaman projenize ulaşabilirsiniz kendiminkilerden. Oluştur deyip yeni bir hesap oluşturuyorum. Şöyle bir güzellik daha var. Proje sayfası açılsın, daha net göstereceğim size. Projenizi yaparken şuradan öncelikle isimlendiriyorum. Ben bugün video algılama oyunu yapacağım. Bunu bitirdikten sonra çocuklar paylaş deyip herkesle paylaşabilirsiniz. Herkesin görmesini sağlayabilirsiniz. Proje sayfasına bak dediğinizde projenizin düzenleyebilirsiniz. Dersin sonunda bunlara da bakarız. Şimdi çocuklar biz bugün video ile çalışacağız. Video algılamayla çalışacağız. Ne demek bu? Eklentilere geliyorum. Her zamanki gibi bakın sol tarafta eklenti ekleme seçeneği var. Mouse'umla gösteriyorum. Buraya bir defa tıkladıktan sonra biz kalemi kullanmıştık, müziği kullanmıştık, sesi kullanmıştık. Şimdi video algılamayı kullanacağız. Video algılamaya tıkladım. Hemen video algılama ile ilgili kodlar çıktı ve görüntümü görüyorsunuz çocuklar. Hemen bilgisayarın kamerası çalıştı ve beni gördünüz. Peki şimdi burada biliyorsunuz ki biz genellikle ya bayrağı başladığında tıklıyoruz ya işte şurayı büyüteyim daha iyi görün. Boşluk tuşuna basınca olabilir. Mesela yürümek istiyorsak yukarı ok tuşuna bastığımızda yürüsün diyorsak yukarı okla başlatabiliriz. Bir tane başlatma olayımız oluyor her zaman. Ve başlatma olayında bakın kodun görünüşünü göstermek istiyorum. Şurası biraz daha yuvarlak oluyor. Diğerlerine göre bu başlangıç mesela şöyle, şu da bir kod, bu da bir kod. Başlangıç kodlarıyla arasındaki fark bunun başında bir girinti var. Yani bir şeyin altına girebilir. Ama altında da var aynı şey. Bunun sadece altında var. Bunun farkını artık biliyorsunuzdur. Bakın video algılamaya da geldiğimde şu ikisi aynı. Yani bu bir başlangıç.
Peki bunu gösterdikten sonra video hareketi, yani benim hareketim. Elimin hareketi olabilir, yüzümün hareketi olabilir. Büyük 10 olduğunda bunu 20 yapabilirsin, 30 yapabilirsin. Yani benim hareketimi ne kadar algılasın? Benim biraz elimi salladığımda bir şey mi yapsın, yoksa hızlıca elimi salladığımda mı bir şey yapsın? Buna siz karar vereceksiniz. O yüzden sayıları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Video hareketi büyük 10 olduğunda ne olsun? Mesela bu kukla ne yapsın? 10 adım gitsin. Bakalım. Şimdi hareket ettim. Kafamı sallıyorum. Kafamı salladıkça kedi gidiyor. Durdum. Kedi de durdu. Bakın herhangi bir hareketim, konuşmam vesaire hareket ettiriyor. Durduruyorum oyunu. Başka ne yapabilirim? Video hareketi büyük 10 olduğunda dediğim gibi benim hareketime göre kuklaya bir şey yaptırabiliyorum. Peki videoyu açma diye bir seçenek var. Mesela bayrağa tıkladığımda video açılsın diyebilirim. Video kapatılsın diyebilirim. Bayrağa tıkladım. Videoyu kapattım. Videoyu bayrağa tıkladığımda açabilirim. Peki devam ediyorum. Ters çevrilmiş videonun yönünü değiştirebilirim. Bakın yönüm değişti. Hemen aç dediğimde tekrar normal haline gelecektir. Şimdilik videoyu bırakalım, açık kalsın. Video algılamaya geri geliyorum. Video algılama bloklarına geri geliyorum. Videonun saydamlığı, yani şurada beni çok net görmüyorsunuz. Çünkü saydamlık %50. Ben bu saydamlığı 0 yaptığımda, bayrağa tıkladığımda beni net göreceksiniz. Tamamıyla kamera açık. Ben bunu %100 yaptığımda beni hiç göremeyeceksiniz. Evet. %50 yapalım yine. Bayrağa tıklıyorum. Şu an %50 ilk konumuna geldi. Çocuklar bir de kuklanın video hareketi diye bir seçeneğimiz var. Bunu da göstereyim. Öncelikle operatörlerimi alıyorum. Şimdi benim hareketime göre kukla bir şeyler yapabiliyor. Aynı şeyi kuklaya yaptıracağım. Kuklanın hareketi. Şunu şöyle aldım. Kuklanın hareketi büyük 50 olduğunda, yani bunun aynısını yazdım. Şunu da 10 yapalım. Benim yerime kuklayı koydum. Kuklanın hareketi büyük 10 olduğunda ne olsun? Deneme yapalım. Diyelim ki sürekli tekrarlayı koyuyorum. Önce. Tabii ki her zamanki gibi. İçine de eğer'i koyuyorum. Diyorum ki eğer kuklanın hareketi 10'dan büyükse kukla 10 adım gitsin.
Ve görünümden sonraki kostüme geçsin. Bakalım olacak mı? Şimdi benim elim kuklanın üstünde. Elimi hareket ettirdiğim bayrağa tıklıyorum. Elimi hareket ettirdiğimde evet. Gördünüz mü? Bir daha deniyorum. Bayrağa tıkladım. Şu an hiçbir şey olmuyor. Ben hareket ediyorum. Şu an algılamaması lazımdı. Bir dakika. Benim elim kuklanın üstüne geldiğinde evet oluyor. Elimi hareket ettirmeden oluyor. Gayet güzel. Başka bir şey deneyelim. Başka bir şey deneyelim. Kedimi siliyorum. Bir dragon, yani ejderha almak istiyorum. Dragon'u arıyorum. Dragon'a tıkladım. Bu arada nasıl aldığımı artık anlatmıyorum. Nereden alıyorum çocuklar? Bir kukla seçe tıkladım. Buradan aramaya dragon yazdım. Hayvanlardan direkt bulabilirdiniz. Sonra geri tuşuna basıyorum. Bunun büyüklüğünü şurada büyüklüğünü %50 yapalım. Boş bir yere tıklıyorum. Küçülttüm. Çok küçük oldu. 80 yapsam. Evet. Şimdi bunun kostümüne bakıyorum çocuklar. İki tane kostümü olması lazım. Bir, üç tane varmış. Ben şu kostümü siliyorum. Evet. Kostüm 1. Adı neymiş? Dragon A. İkinci kostümün adı neymiş? C'ymiş. Ben bunu B yapalım. Karıştırmayayım. Adını B yapayım. Bir böyle, bir böyle. Peki. Aynı kodu buna yazalım. Diyorum ki mesela videonun hareketi 10 olduğunda, yani ben hareket ettiğimde görünüm sonraki kostüme geç. Evet, ben hareket ettikçe ejderhanın şöyle yapalım. Evet, gayet güzel oldu. Bunu şu şekilde de yapabilirim. Mesela ejderhayı silelim. Bir tane ayı koyalım. Yürüyen bir ayı. Kostümüne geliyorum. Ayının yürümesiyle ilgili baya baya kostüm koymuşlar. Gayet güzel. Şimdi biraz önce yazdığım kodu buna yazayım. Diyorum ki bayrağı yine video şuradan geleyim. Videonun hareketi büyük 10 olduğunda görünüm sonraki kostüme geçsin. Olduğu yerde ben hareket ettikçe ayının kostümü değişiyor. Güzel. Bunu da yaptık. Bunu da siliyorum. Bu şekilde örneklerimizi çoğaltabiliriz. İstediğiniz kadar örnek koyabilirsiniz. Başka sadece sonraki kostümü de kullanmayalım. Başka bir şey kullanalım. Mesela yine bir karakter alayım. Neyi seçeyim? Balonu seçeyim.
Balon burada dursun. Bu sefer diyorum ki videonun hareketi büyük 10 olduğunda, yani ben hareket ettiğimde balonun boyutu 10 birim değişsin. Hatta şöyle olsun. İki şey yapalım çocuklar. Bayrak tıklandığında, bayrağa tıkladığımda öncelikle ben sürekli tekrarlayı alacağım. Çünkü eğeri kullanmak istiyorum ve eğeri alıyorum. Diyorum ki yine video algılamaya geldim. Video algılamaya geldim. Kuklanın hareketi, bunu kullanacağım. Bunu kullanabilmek için operatöre ihtiyacım var. Operatörü buraya koydum. Kuklanın hareketi büyük 10 olduğunda ne olsun? Ona bakalım. Kuklanın hareketi büyük 10 olduğunda, yani kukla hareket ettiğinde, şunu bir durduralım. Şunu olmasın. Şunu büyüklüğünü tekrar 100 yapalım. Yanlışlıkla değişti fark ettiyseniz. Bunu siliyorum, bunu siliyorum. Birazdan yazacağım. Kuklanın hareketi büyük 10 olduğunda kukla 15 derece dönsün. Sürekli dönsün etrafında. Benim hareketim büyük 10 olduğunda, yani videonun benim hareketim büyük 10 olduğunda ise görünümü mesela boyutu 10 birim değişsin. Büyüyerek dönecek. Peki. Durduruyorum. Bayrağa tıkladım. Şimdi bakın gitgide büyüyor. Gitgide büyüyor. Durduruyorum. Şunu siliyorum. Büyüklüğü 100'den fark ettiyseniz 260'a geldi. 100'e getirdim. Böyle dursun. Burayı değiştirmeyeceğim. Burayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani 15 derece dönsün, yürüsün, rastgele konuma gitsin. Mesela şunu yapabilirsiniz. 15 derece dönsün, rastgele konuma gitsin. Evet, biraz karışık oluyor. O yüzden siliyorum bunu. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Görünümden ne ekleyebilirim? Renk etkisi %25 değişsin ekleyebilirim. Dönüyor. Döndükçe farklı renklerde oluyor. Bakın. Evet. Durduruyorum. Peki. Başka ne yapabilirim? Ses ekleyebilirim. Bir tane karakter ekleyelim. Ne ekleyelim? Ne ekleyelim? Kedi ekleyelim. Kedimizi ekleyelim. Kediye şöyle bir kod yazmak istiyorum. Videonun hareketi, yani benim hareketim ondan büyük olduğunda, yani ben hareket ettiğimde, şu an ben hareket ettiğim için bakın bunun da rengi değişiyor. Çünkü kodum öyleydi. Video hareketi büyük 10 olduğunda renk etkisi değişsin. Durdum. Değişmiyor. Hareket ettim. Değişiyor. Peki. Bu arada çocuklar bakın şimdi kaydet seçeneği çıkıyor ya da proje otomatik olarak ara ara kaydoluyor. Niye? Çünkü hesabım açık. Tinkercad'deki gibi otomatik kaydediyor. Peki devam ediyorum. Burada o yüzden Video algılama diye başlık yazmam önemli. Kaydeder ama doğru ismi vermediğinizde yine onu bulmanız sıkıntı olabilir. Şimdi bu kediye şöyle bir kod yazalım. Videonun hareketi büyük olduğunda, yani ben kedinin kafasını okşayacağım. Kedinin kafasını okşadığımda kedi miyav sesi çıkarsın. Sesten miyav sesini bitene kadar çal diyorum. Gibi. Evet, durduralım. Ben hareket ettikçe bu çalışacak. O yüzden ayırıyorum. Ya da ayırmayayım. Evet. Şu an sesi kapattım. Evet çocuklar, bugünkü çalışmamız bu şekildeydi. Video algılama. Bununla ilgili dediğim gibi yaratıcı birçok şey geliştirebilirsiniz. Ben bunların aynısını denedikten sonra daha yaratıcı çalışmaları sizden bekliyorum. Bir de son olarak paylaş seçeneğine basıyorum. Bakın paylaş dediğimde insanlarla bu video başka insanlarla paylaşılıyor. Bunun adını yazabilirsiniz. Buraya kendi resminizi koyabilirsiniz. Bu oyun yaptıysanız bu oyunun nasıl oynanacağını, bu oyunla ilgili önemli notları yazabilirsiniz. Yorumları açık ya da kapalı yapabilirsiniz. İnsanlar oyununuza yorum yapabilir. İnsanlar oyununuza beğeni atabilir. İnsanlar baktığında yine burada görebilirsiniz. İçine bak dediğinizde tekrar kodlara girersiniz. İnsanlar da sizin kodlarınızı görebilir. Bu şekilde bütün dünyayla da paylaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.